Ben önce başka bir şey söyleyebilir miyim? Ben size çok teşekkür ediyorum dün için, söyledikleriniz için. Ben çok düştüm, biliyorsunuz yapamadım çünkü. Ama siz dün beni çok toparladınız. O yüzden size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aferin benim oğluma. Hadi anneciğim çık hadi. Hadi Haktan geliyor, çabuk çık.
Ondan biraz
Sen ne konuşuyorsun kendi kendine, ne diyorsun ya?
Memnun değil, hiç değil.
Haktan kardeşine yol ver anneciğim, onda sıra.
Yapmadım işte.
Yavaş yavaş düşersin. Anneciğim önüne bak. Hayır, hayır cici. Cici yapıyorduk cici. Kardeş cici. Aferin benim oğluma. Evet cici. Vurmak yok. Evet annem, senin o ağzını yerim ben. Ama düşeceksin. Önüne bak cici. Kardeş cici. Bak kardeşin sana orada şebek yapıyor. Haktan önüne bak anneciğim. Haktan. Senin o suratını yerim ben, bal suratını. Cici. Cici. Kardeş cici. Salyalı çocuk. Düşeceksin, kuğu yapma orada.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
He? Haktan. Haktan. De, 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 de. Hadi anneciğim, hadi kardeşine yol ver. Haktan.
İyi olduğuna inanıyorum şefim. Teşekkür ederim.
Hadi anneciğim.
Mutluyum şefim.
Gel benim.